Gaziantep'te karaciğer kanseriyle mücadele eden 5 yaşındaki Elif Azra ve diğer hasta çocuklara moral vermek amacıyla tedavi gördüğü hastane önünde düzenlenen etkinlikte gökyüzüne binlerce pembe balon bırakıldı. Elif Azra'ya umut ol sloganıyla sosyal medyada başlatılan çağrıya yüzlerce vatandaş ve üniversite öğrencisi destek verdi.
Gaziantep Genç Kızılay olarak buradayız, alandayız. Güzel kızımız için biraz umut olmaya çalışıyoruz. Umarım biraz bir nebze de olsa fayda sağlamışızdır. Onu çok sevdiğimizi söylüyoruz.
Etkinlikte duygusal anlar yaşanırken Elif Azra'nın ailesi katılımcılara teşekkür etti.
Elif Azra için bir haftadır sosyal medyadan paylaşımlarımızı yapıyoruz. LÖSEV Vakfı olarak lösemili çocuklarımız için her zaman LÖSEV'in yanındayız ve çocuklarımız için. Ben de lösemi babası olaraktan gerçekten bu duyguları yaşıyorum. Ama anlatılmaz. Yaşanmak lazım. Bu çocuğumuz inşallah iyileşsin. Başka bir şey istemiyoruz.
Öncelikle herkes için Allah razı olsun. Ya bugün de kızımı güldürdüğünüz için. Daha ne diyeyim ki? Elinizden gelen her şeyi yaptılar. Bu bize yeter yani. Çok teşekkür ederim. Çok mutlu oldum. Bir nevi kızım mutlu olduysa daha nelere neler yani benim için bilmiyorum. Daha çok şey yapmak isterdim ama bu bile yeter.
Onu en iyi anlayan insanlardan biri benim. Çünkü depremzedeyim ve onlara umut olmak istiyoruz. Yüzlerini gülümsetmek istiyoruz sadece, küçük de olsa. İnşallah çok mutlu olmuştur. Onlara moral motivasyon gerekiyor. Küçücük bir gülümseme bile bizi dünyalar kadar mutlu ediyor. O yüzden inşallah güzel güzel hayatları olur.
Yani bütün çocuklara bir nebze olsun güzel bir şey yaptık yani gönülleri hoş olsun diye yaptık aslında bunu.
Olabildiysek, kalpte yüzlerinde bir gülümseme olabildiysek ne mutlu bize.
Çok mutluyuz aslında. Sadece Kızılay ekibi değil, gönüllü birçok dernek, birçok kuruluş. Herkes burada, öğrenciler, öğretmenler, öğretim görevlileri, herkes burada. Bizi bir araya getirdi. Sağlık ve mutluluk diliyoruz. Umarım inşallah olur.